Varlığımı yokluğuyla hiç ettiğim sevgili. İnce ve uzun parmaklar. Tütün kokusu sinmiş bir tenden, gül yağının buhuruyla kendinizden geçtiniz mi siz? Varlığınızı birinin yokluğunda hiç edip tükettiniz mi hiç? Şahıslar arası sürgünlüğünüz benim kadar uzun sürdü mü? Sorular. Cevabı olmayan sorular. Sorulmaması lazım gelenler sonra. Sorulmuş olanlar. Hep bir eksiği tamam etmek için belki. Hep tam ve tek olabilmek için. Beyhude çaba, susuz bir denizde kürek çekme telaşı, limansız bir gemiye yetişme serüveni. Ah sevgili! Varlığında tamam olma düşlerimin hepsi susuz bir denizde boğuluyor şimdi. Sevmek tamam olmak demek sanmıştım halbuki. İnsanın ömrüne en büyük eksiklik çentiğini başka bir insanı tamamlama telaşı atıyor. Azalıyorsun gitgide. Az oluyorsun. Sonra hiçten daha hiç. Ve bir gün fark etmiyor artık. Ömründen kimin gelip geçtiği, kimlerin seni durak bilip, kimlerin önünde misafir olduğu. Hiç oluveriyorsun gidenin gözünde. Hiç ediyorsun kalbinde büyüttüklerini. Eline veriyorlar emeğini sonra. Halbuki bilmezler onlar. Sevmek en çok emek isterdi. Elime verdikleri kendi kayıpları. Anlamıyorlar. Hiç anlamadılar. Noktalarımı ünlem yapıp elime veren sevgili. Ah sevgili. Evvelim olanın ahiri olarak yazılmamışım. Bilmişim alın yazımın keder mührüyle yazılıp kapandığını. Bildiklerimi bilmezden gelemeyip nokta koymaya çalışmışım her seferine. Olmamış. Olamamış. Elimde bir yığın ünlemle kala kalmışım düşlerimin ortasında.
Çok şey istememiştim halbuki ben. İnan, çok şey istememiştim. Bir şiir paylaşsak, sıcağımızda üşüyüp soğuğumuzda terlesek yeterdi. Olmamışsa vardı elbet ilahi bir sebebi. Şimdi yarım kalmış bir düşün, eksiltili cümlesi hükmündeyim. Kurulsam tam değilim, söylenmesem hiçim. Yani ben hep eksiğim.